Aziz hemşerilerim, çok değerli esnaf ve sanatkar kardeşlerim, arkadaşlarım, saygıdeğer büyüklerim. 11 Mart 2020'de başlayan kapanma ve kısıtlamalarla geçen pandemi süreci bugün itibariyle son buluyor. Pandemi döneminde büyük bir fedakarlık örneği göstererek sağlığı ve tedbirleri ön planda tutan on binlerce esnaf ve sanatkarımız iş yerlerini kapatmak veya faaliyetlerini kısıtlamak zorunda kaldı. Bu süreçte esnafımız ve sanatkarımız ekonomik olarak büyük bir fedakarlık örneği gösterdi. Zorlandık ama sabrettik. Kaybettik ama kanaatkar olduk. Fırsat kesinlikle gözetmedik. Canlar sağ olsun, vatan sağ olsun dedik. Her bir esnafımıza, sanatkarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Bizler de Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak esnaflarımızdan ve odalarımızdan aldığımız öneri, talep ve istekleri ilgili makamlara iletmek suretiyle onların dertleriyle dertlenmeye çalıştık, çözümler ürettik. Yerelde Konya Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz ve odalarımızın işbirliğiyle ortak çalışmalar yürüttük ve sürecin sonuna geldik. Alınan önlemler ve aşılama çalışmalarının hızlanmasıyla bu sıkıntılı günleri artık geride bırakıyoruz. 1,5 yıldır çekilen sıkıntıların boşa gitmemesi ve zor günlere geri dönmemek için geçtiğimiz yıldaki hataları tekrarlamamalı ve rehavete kapılmamalıyız. Henüz pandemi bitmiş değil. Bu nedenle tüm sektörlerimizde tedbirleri almaya devam ederek çalışmalıyız. 1 Temmuz itibariyle kısıtlamasız başlayacak yeni sürecin halkımıza, tüm esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlı olmasını, kazasız, bol bereketli geçmesini Yüce Mevla'dan diliyor. Geçmişe dönmemek adına da özellikle aşı kampanyasına destek verilmesini hassaten rica ediyor, saygılarımı sunuyorum.